Haluk?
Ne diyeceğim? Müthiş ya. Bir daha izleyeceğim. O lahmaç deyişi. O lahmaç deyişi.
Lahmaç. Lahmaç.
12 saatlik yayında ben bundan yedim. Ama lahmacun değildi tam. Şeydi, nasıl desem, kaşarlı kuşbaşılı lahmacundu. Yeni bir tarz. Artık yemiyorum ama şimdi diyete başladım. 4 gündür otla, etle besleniyorum. Yani tavuk eti, ot, bir de tavuk eti, bir de ot, bir de et, bir de peynir. Maalesef. Bir de ot. Hiç memnun değilim hayatımdan. Bir de ot. <laughs> Bir de ot. <laughs>